Evet arkadaşlar, değişik bir bal sağımı. iki, dört, altı çıta arı. Bakalım bal var mı? İlk çıtası ballı, yarım sırlamış maşallah. Aldık. Buna bakalım. İkincisi, bu da yarım sırlı maşallah. Bunu da aldık. Artık bu yavrudur. Bakıyoruz. Sökmeye başlamış. Çok az kapalı yavruları var. Bırakmadık. Bunu da aldık. Sağıp geri verelim. Azıcık yavrusu kalmış burada. Arkasına bak. Evet. Bu da komple bal. Evet, buna bakıyoruz. Evet, bu bir çıta yavru. Acilen peteklerini sağıp geri vereceğiz ki yavru atsın. Yoksa iş sıkıntılı. Bunu da aldım. Bu da ballı. Evet. Bu nasıl bir bal sağımı? Araya çıta bırakmadık. Hepsi hepsine bal yapmış. Altı çıta arı, beş çıta bal yapmış. Allah bereket versin. Çıtalarını sağıp geri vereceğiz hemen ki yavru atsın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.